Mezarlığa indireceğiz abi. E, gövdesinin başından ayrıldığını fark ettik abi. Başı ayak tarafına gelmiş, kan ter içinde. Nasıl toprağın altında, kabrin içinde bir bebek sesi gelir diye abi. Defin ettikleri kişi hamileymiş abi. Mezarın içinde doğum yapmış. Ayakları ters abi. Topuklar önünde, parmaklar e, arka tarafta. Yani yürüyüşü bile farklıydı. Artık o in midir, cin midir onu çözemedik abi. Yani sürekli karşılaşıyorduk onunla. E, pirketi kaldırdığımız zaman abi kefen olduğu gibiydi abi, bembeyaz yine. E, biz defin ettiğimiz zaman abi kendisini tabi görüyorduk ya. Sakalsız da abi. E, açtığımız zaman sakalı bembeyaz böyle uzamış.
Evet efendim, yer altına hoş geldiniz tekrardan. Ben Deniz Muhammed Bahçecik. Bugün yine serimiz devam ediyor. Hangi seri? Mezarcılar serisi. Yani geri sayım serisi. Geçtiğimiz bölümde izlemiş olduğunuz genç mezarcı Bayram abiyle birlikteyiz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Geçtiğimiz programdan bu zamana kadar başından ilginç bir olay geçti mi abi?
Geçti abi. Röportajdan hemen sonra intihar vakalarla karşılaştık. Ard arda iki intihar vakaları. Sabah saatleriydi abi. Mezarlığa geldik tekrardan. Böyle yaşı altmış altmış beş civarlarında bir dayı asmıştı kendini ağaca. Biz de o esnada hani e, neyin ne olduğunu bilmiyorduk. Daha doğrusu şaşırdık biraz. Kendisine doğru gittik. Kendisine doğru gitmemizden sonra yüzünde falan morluk falan var. Normal inşaat elbiseleri falan üzerinde. Yani böyle işe mi gidiyor, işten mi gelmiş? Böyle bir hal görüntüsü vardı. Hani e, kendisini indirmeye çalıştık. O esnada mezarlık görevlisi, mezarlık bekçisi falan geldi. yüz elli beşi falan aldılar, polis falan. Ondan sonra olay yeri inceleme falan geldi. Otopsi falan derken götürdüler kendisini. Araştırdılar işte neydi neyin nesiydi gibisinden. Ailevi sorunları falan varmış. Hani geçimsizlik falan. Aradan birkaç saat sonra kendisinin definini bizim yapmamız için haber ettiler. Kendisini biz defin ettik.
Peki abi görüntüsü nasıldı?
Görüntüsü nasıl abi? Böyle yüzü falan morluk içinde, vücudu falan hemen hemen her tarafı öyle. Tabi görebildiğimiz yerler mesela kış ayıydı yine. Ondan sonra dediğim gibi müdahale etmeye çalıştık. Hani biraz da irkildik, çekindik, hani müdahale edemedik. Ondan sonra olay yeri inceleme falan geldi dediğimiz gibi götürdüler. Tabi biz o kadar falan yani yakın duramadık kendisine. Bizi olay yerinden uzaklaştırdılar abi. Onlar kendince müdahale ettiler. Kendi kurallarıyla alıp ceset poşetlerine koyup kendisini götürdüler. Aradan birkaç saat sonra dediğimiz gibi geldiler. İşte haber ettiler ailesi falan. Mezarı siz kazacaksınız gibisinden. Buraya defnettik Mardin Kapı Mezarlığı'na.
Abi hiç dirilen bir cenazeye denk geldin mi?
iki üç ay önce abi şahit olduğumuz bir olay. Hastanede biri varmış abi. İşte yakınlarından birkaç geldi abi, bizim mezarı hazırlamamızı istediler. Biz de mezarlığı hazırladık abi. Ondan sonra buraya mezarlığa getirdiler. Gasilhane var buradan ölüleri yıkamak için abi. Ondan sonra abi biz de mezarlığı hazırladık. Namazını kılıp oradan getireceklermiş buraya abi. Öyle diyordular. Biz de bekliyorduk. Aradan birkaç Dakika yani böyle bir on on beş dakika oynadı oynamadı bilmiyorum abi. Böyle bir karmaşa, bir bağırma, bir çağırma oldu abi. Herkes yukarıya doğru, gasilhaneye doğru koşarak gitti abi. Biz de merak ettik tabi. Biraz telaşlandık, biraz ne oldu, ne ne bitti diye. Yakınlardan birine sorduk abi. Ne oldu, ne e, nasıl bitti bizden, niye bunlar koşuyorlar gibisinden sorduk. İşte cenazeyi tam kefenleyecekleri sırada abi hayata geri dönmüş. Olduğu gibi almışlar, hastaneye götürmüşler abi. Öyle bir olayla karşılaştık. Şahit olduk öyle bir olay.
Peki Bayram abi, çekimden sonra ya da öncesinde anlatmadığın ibretlik bir olayın var mı?
İbretlik olay nasıl abi? Çekimden hemen sonra diyelim bir mezar kazdık abi. Böyle normalde burada boş yer olmaz. İşte mezar sahibinin ölen kişinin vasiyetiymiş. Kendisini annesinin yanına defnedecekmişiz. Yani zemin çok sert. Kazmakta zorlanıyoruz. Defin sırasına geldik. Nasıl defin sırasına pirketleri falan vurduk. Sıkıntı yok. Ama rahmetli kabre indireceğimiz zaman toprak olduğu gibi çöktü abi. Birkaç defa üstte tekrarladı. O esnada yine toprağı temizledik. Yine düzenledik kabri falan. Yine düzenledik. Yine defnedeceğiz. Yine toprak çöküntüsü oldu. İşte orada biraz mesela böyle çekindiğimiz mesela böyle biraz ibretlik bir olay oldu bizim için. Yani neden toprak çöktü defalarca böyle? Defin ettikten sonra da acaba yine çökmüş müdür diye. O aklımıza böyle kaldı. Yani böyle sanki Allah tarafından yani bile kabullenmeyen bir kazıydı abi. Ne kadar kazıyorduk o kadar çöküntü yaşıyorduk abi. Toprak çöküyordu. Ondan sonra abi e, böyle ağaç olmadan mesela etrafında ağaç yok ama ağaç kökleri çıkıyordu. Acayip. Yani acayip zorlandık abi. Orada onu yaşadık abi. Daha önce hiç böyle bir şey yaşamadık. Mesela indirirken hani sağa sola çarpıp hani yıkılan yerler olmuştur. O normal geliyordu bize ama böyle ilk defa karşılaştık.
Mezarlıkta bulduğun büyüler hakkında birçok kişi mesaj atmış. Büyüler konusunda biraz anlatabilir misin abi?
Yani bezden yapıyorlar, ondan sonra ağaçtan yapıyorlar, ondan sonra dediğiniz gibi fotoğraflandırıp getiriyorlar. Ondan sonra yani her yani her şeyden metal olsun, normal farklı modeller olsun, her hepsinden yapıp getiriyorlar, defnediyorlar. Mesela genellikle böyle e, hamur şeklinde olur, böyle mum şeklinde insan suratını çizerler, böyle fotoğrafını yapıştırırlar, iğneler falan, ondan sonra boğaz bağlama falan, ayak el bağlama falan. Yani böyle hafif nasıl diyeyim abi böyle ince zincirlerle sarıp defnettikleri de oldu. Bunlara da şahit olduk. Hani genellikle mesela bulduğumuzları hemen çıkarıp hani böyle bir alim olsun, bir hoca olsun, büyüden anlayan olur. Kendisine götürürüz. Kendisi hani okur üstüne ayetler, süreler falan bozdurur bu şekilde yani.
Bulduğun en ilginç büyü hangisiydi abi?
Bildiğimiz insan şeklini vermişler böyle muma. Böyle yakından bakmazsan abi normal bir bebekmiş gibi görürsün. Oydu abi bo boynuna aynen. Boynuna böyle bir normal bir zincir atmışlar abi. Bildiğimiz bu anahtarlar abi. Anahtarla boynuna sıkmışlar onu. Ayaklarını, ellerini falan bağlamış bir şekilde. Onu biz yine e, mezar kazdığımız zaman bulduk böyle farklı bir mezarın kenarında. Artık o büyü o mezar sahibine mi yapılmış, o mezar sahibine ait mi onu bilmiyoruz abi. Yani o ilginçti abi bizim için. Farklı mesela genellikle bulduklarımız hep kağıttı, ondan sonra tahtaydı, ondan sonra ne bileyim ayakkabıya bile yapanlar oluyordu. Mesela çok şahit oluyordu, yumurta falan. Ama bu çok farklıydı abi, böyle mumu bile insan haline getirmiştiler. İnsan yüzü yani böyle tıpatıp yani bir heykel düşünün abi insan gibi.
Aynen o şekilde.
Geceleyin burada yılanlar, akrepler, böcekler çok oluyor mu?
Oluyor abi aşırı derece. Mesela sulama yaptıklarımız zaman mesela serinlik çöküyor ya abi. Toprağa olsun, mezara olsun, ağaçların köküne falan olsun. Yılanlarla çok karşılaşıyoruz, akreplerle çok karşılaşıyoruz. Bu sarı kısmı ne abi? Onlarla çok karşılaşıyoruz. Hani hatta bakın yani siyah kara böcekler de olduğu gibi yani böyle sık sık karşılaşıyoruz.
Evet, şu anda.
Bir günde abi uykusuz muydum neydim bilmiyorum, böyle halüsinasyon mu gördüm? Mezar kazarken böyle binlerce böyle siyah kara böcekler çıktı mezarın içinde. O an çok şaşırdım. Acayip böcek yani böyle normal hani göremeyeceğimiz derecede böyle çoğunlukla böcekler. O esnada böyle baktık, dediğim gibi hani uykusuzluk muydu, halüsinasyon muydu bilmiyorum. Ondan sonra göremedik o böcekleri. Aradan böyle birkaç dakika sonra simsiyah bir yılan abi böyle e, alt kısımları da kıpkırmızı abi, kan kırmızı. Ne kadar büyük bilmiyorum mesela, böyle bir dört beş metre boyunda Allah alem bir yılan gördük abi. Kalınlığı da böyle bir koldan fazla abi. Mezarların arasından gidiyordu abi. E tabi korkudan yanaşamadık kendisine.
Abi geceleyin burada mezarları sularken ya da çalışıyorken garip birisiyle karşılaştın mı?
Garip birisiyle karşılaştım abi. Ee, uzun zaman etmedi. Mezarını kazdığımız bir abla vardı. Aradan böyle üç dört gün geçti abi. Böyle akşama doğru karanlık çöküyordu abi. Ağlama sesi falan geliyordu. Bağırma sesi böyle. Sanki biri mezarda kavga ediyormuş gibi abi. Biz de merak ederdik. Gelirdi. Tabii o zaman da sulama yapıyorduk. E, merakla o sese gidiyorduk abi. Genç bir abla gelirdi. Sürekli böyle mezarının başında bağırdı, çağırdı. Mezarının çiçekleriyle oynardı. Kaldırdı. Toprağını sağa sola atardı. Böyle yani sanki yani böyle ölen kişinin kendisinde bir hakkı varmış da hakkını helal etmemiş gibi bir durumu vardı. E biz sorduk soruşturduk. Annesiymiş abi. Uzun zamandır annesiyle görüşmüyorlardır. Şehir dışındaymış bu abla. Annesinin öldüğünü duyunca cenazeden birkaç gün sonra geliyor. Artık pişmanlığını mı dile getiriyor, helallik mi istiyor? Onu tam olarak bilmiyorduk abi ama bunu mesela sürekli böyle üç dört gece üst üste tekrarlıyordu. Ondan sonra bir daha göremedik kendisini abi.
Abi şu ana kadar sana gelen cenazeler arasında böyle çok ilginç dediğim bir cenaze oldu mu?
Oldu abi, garip gelen bir olay oldu bize. Naklediyorduk yine mezarın üstüne. Vasiyetiymiş vefat eden kişinin. O esnada mezarı kazdık. Mezar tamamlandı abi. Cenazeyi getirdiler. Tabuttan çıkardık cenazeyi, kefenle beraber mezarlığa indireceğiz abi. E, gövdesinin başından ayrıldığını fark ettik abi. Başı ayak tarafına gelmiş, kan ter içinde. Büyük ihtimalle trafik kazasıymış. Artık bilerekten mi böyle bir hani öldürme falan, onu tam anlayamadık. O şekilde defnettik abi. O hiç aklımızdan çıkmadı mesela. Çok garip geldi bize.
Abi vasiyet üzere hiç nakil ettiğiniz mezar oldu mu?
Oldu abi. Yakın zamanda baba oğul trafik kazasında vefat etmişti. İkisini yan yana gömmüştük abi. Yakınlarından biri de ölmüştü. Vasiyetmiş. Gömdüğümüz baba oğlun üzerine gömecekmişiz abi. İşte o esnada mezarı kazıyoruz abi. Pirketlere falan geldik. Merak sardı bizi. Vefat eden baba oğul, baba takvalı biriydi. Allah'a inancı olan biriydi. Tanıyorduk kendisini. Pirketi kaldıralım dedik. E, pirketi kaldırdığımız zaman abi böyle kefen olduğu gibiydi abi. Bembeyaz yine. Biz de merak ettik, açalım dedik abi. Yakın bir zamandı yani böyle üç dört yıl aradan geçmişti. Ondan sonra açmamız abi, e, biz defin ettiğimiz zaman abi kendisini tabi görüyorduk ya. Sakalsız da abi. E, açtığımız zaman sakalı bembeyaz böyle uzamış. Çok temiz, çok güzel bir sakalı vardı abi. O mesela böyle aklımızda kaldı abi. Acayip.
Abi hiç toplu defin yaptığınız oldu mu?
Toplu defin yaptığımız oldu abi. Böyle altı yedi mezar bir arada defin ettiğimiz oldu abi. O da trafik kazasıydı bir aile. Küçük on iki yaşına kadar çocuk dahi rahmet etmişti abi. Böyle bir toplu definimiz oldu.
Çocukları defin etmek zor mu?
Çocukları defin etmek çok zor abi bizim için ya. Mesela böyle geliyor abi altı aylık, bir yaşında, iki yaşında olur. Anne kucağında böyle. Onlar mesela nasıl izah edeyim abi? Yani defin ederken bile çok zorlanıyoruz abi. Yani canımızdan kanımızdan biriymiş gibi abi. O derece yani.
Abi hiç hamile bir kadını defnettiğiniz oldu mu?
Abi hiç hamile bir kadını defnettiğim olmadı ama bu olayla ilgili mesela Mardin mesela Mardin ilçesinde hamile birini defnetmişler bayan. Aradan böyle bir mi iki mi yanılmıyorsam geçtikten sonra bebek sesi falan duyulmuş mezarlıktan. Yakınları falan köylüler falan merak etmiş abi, sürekli mezarlığa gidip gelirler. Bu ses nereden geliyor, ne için geliyor gibisinden. Defin ettikleri mezarın içinden geliyorlarmış abi. E bunlardan merak salmış abi, öyle bir şeyin olması imkansız yani. Nasıl toprağın altında kabrin içinde bir bebek sesi gelir diye abi. Bunlar da yine olay yeri inceleme falan derken abi kazmışlar mezarı abi. Mezarlığa, eş, mezarlığa eşlikten sonra abi defin ettikleri kişi hamileymiş abi. Mezarın içinde doğum yapmış. Öyle bir şeyle karşılaşmışlar abi.
Bayram abi, böyle yirmi sene yirmi beş sene geçmiş mezarları açtığında genelde ne görüyorsun abi?
Abi böyle mezarları açtığımız zaman böyle yirmi yirmi beş sene bilemedim otuz sene üzerinden geçmiş mezarları açtığımız zaman kafatasını falan görürüz. Böyle üstünde saçı bile hani seyrek halde duruyor. Ondan sonra parmak kemikleri falan olduğu gibi duruyor. Kaval kemikleri falan, kaburgalar falan olduğu gibi böyle yani nasıl bırakmışsak o şekilde abi. Hani et ayrılmış ama kemik olduğu gibi duruyor. Dişleri falan o şekilde abi. Görüyoruz bunları.
Abi bir mezardan böyle garip kokuların geldiği oldu mu?
Geldi abi mesela mezarlığı acayip bir koku sarmıştı. Böyle haddi hesabı yok. Berbat bir kokuydu. E bize merak oldu abi. Böyle kokuya doğru gidiyorduk. E bundan kaç zaman önce, kaç zaman önce dedim mesela bir hafta iki hafta öncesinde bir mezar kazmıştık abi. E gittik oraya abi. Yani gündüz gözüyle abi. Mesela yılanlar olsun, ondan sonra çıyanlar olsun, akrepler olsun yoğunlaşmıştı orada. Acayip. Bir de mezarın böyle yan kenarında hafif bir delik oluşmuştu abi. Hani yılan yuvası mı, ondan sonra fare yuvası mı bilmiyorum, hani hafif bir delik. Hani bile bir kolunun girebileceği kadar bir delik. Biz de o esnada mesela dikkatimizi çok çekti, merak ettik. Mezarlık bekçisine, personeline falan haber ettik. Böyle böyle bir durum var dedik. Hem koku da yapıyor. Yani mezarlığa gelenler de rahatsız oluyor dedik. O esnada yüz elli beşi aradılar. yüz elli beş de hani benim yapabilecek bir şeyim yok dedi. Olay yeri inceleme falan geldiler abi. Toprağı falan hepsini üstünden aldılar. Tabii biz o zaman yani biz toprağı almadık. Kendi mesela resmi kurumdan mezar kazıcılar falan geldi abi. Savcılık izniyle. Onlar böyle kontrollü bir şekilde açtılar abi. Pirketleri falan kaldırdığı zaman bağırsak falan hepsi patlamıştı abi. Acayip. Hayvan acayip abi. Mesela toprağın üzerindeyken abi böyle birkaç tane görünüyordu. Böyle beş on tane. Ama böyle açtığımız zaman bu kara sinekler olur, kara böcekler olur, akrepler, yılanlar. Hani dediğim gibi kontrollü bir şekilde açtılar. Yani onu biz açamazdık yani. Yani kontrol bazında hem de normal böyle Onların kuralları bazında açamazdık abi. Onlar kendileri açtılar savcılık izniyle.
Abi mezar kazarken hiç böyle korktuğun, kendini çaresiz hissettiğin bir an oldu mu?
Oldu abi, yine böyle gece geç saatlerde saat dokuz gibiydi abi. Yine o günde iki mi üç mü mezar vardı abi. Kazmamız gerekiyordu. Tek başıma mezarı kazmak zorunda kaldım. Mezarlığın böyle orta kısmında zifiri bir karanlıktı abi. Bir de hava rüzgarlıydı. O esnada mezarı kazıyordum abi böyle. Rüzgarın ağaçlara vurulmasından dolayı bile gelen ses. Ondan sonra bir uğultu falan abi. O an bir korku çökmüştü üstüme. Hem böyle e, yalnız, çaresiz hissediyordum kendimi.
Abi hiç başka bir şehirden defin edilmiş, yani mezarda bir süre beklemiş bir cenazeyi buraya getirdiğin oldu mu?
Savcılık izniyle abi şehir dışından getirdiğimiz bir cenaze oldu abi. Böyle iki üç günlük bir cenaze. Ceset torbalarına koymuştular abi. O esnada biz de battaniye falan sarıp normal minibüse koyduk. Diyarbakır'a yolculuk ediyorduk abi. Esnada kokusu falan olsun. Acayipti abi. Gözlerimiz köreliyordu. Düşün abi o kokudan. Nefes bile alamıyorduk. O esnada mesela aracın fren yaparken, herhangi bir çukura vururken, bir kasisten geçerken hani vücudundan parçaların koptuğuna dahi şahit olduk abi.
Yakın bir dostunu, bir arkadaşını defin ettiğin oldu mu?
Oldu abi, iki bin on iki yılındaydı, iki bin on bir yılındaydı Allah alem yanlış hatırlamıyorsam. Yakın bir arkadaşımız, yakın abi dediğimiz biriydi abi. Yani beraberdik abi, sabah saatlerinde falan saat yedi sekiz gibiydi. Normal motosikletin üzerindeydik. O esnada abi geziyorduk bir aşağı bir yukarı derken hatta kendisi de sordu abi, bugün başımıza bir şey mi gelecek acaba gibisinden. Bir iki defa mesela böyle yakın bir kaza denk geldik mesela, böyle bir iki insana böyle hafif çarpma temasında bulunduk. Ondan sonra ben indim abi, saat dokuz gibi oldu, ben eve geçtim. Eve geçtikten sonra böyle bir yirmi dakika geçmedi ya, böyle bir dakika böyle bir süre içerisinde haber geldi, kaza geçirmişti, hastaneye kaldırmışlar dedi. Durumu da kötü dediler. Onu kaybettik abi. Onu kendi ellerimizle kazıp kendi elimizle defnettik abi. Çok kötü bir histi abi mesela arkadaşları olarak hani hem e, abimiz gibiydi, hem iç içe büyüdük hani aile olarak hani böyle bir e, yani toplum gibiydik abi, onunla iç içeydik yani yediğimiz içtiğimiz birdi. Hiçbir şekilde yani kopmazdık, yan yanındaydık sürekli. İşte onun kaybı bizi sarstı abi. Bizi çok üzdü yani, acayip.
Hiç duygulandığın bir an oldu mu şu ana kadar?
Duygulandığım bir an oldu abi. Genç yaşta biri vefat etmişti. E biz mezarı kazdıktan sonra define başladık. Defin sırasında hatta babası böyle bağıra bağıra içi parçalanacak şekilde bağırıyordu abi. Beni de kendisinin yanına gömün. Hatta kendisini kabre indirmemize dahi izin vermiyordu. O esnada mesela çok duygulandık. Çok kötü bir histi abi. Hatta defalarca kendi mezarlığının içine attı. Üzerime benim de toprak atın dedi. Ben de yanında kalmak istiyorum dedi. E biz hani böyle bir şeyin zaten olması mümkün değil abi. Biz e, defin, defin ettikten sonra mezarlığın toprağını falan attıktan sonra mezarlığı yerine getirdikten sonra defalarca mesela mezarın toprağını falan eliyle eşti abi. Mezarın başucundaki mesela taşları falan dağıttı sağa sola. Sonra mesela bizi çok duygulandırdı abi. Saatlerce kaldı orada abi. Cemaat falan hepsi dağıldı. Kendisi yapayalnız kaldı orada abi. Acayip.
Bayram abi, Hiç yaşamına şahitlik edip de kendi ellerinle defin ettiğin birisi oldu mu?
Oldu abi. Geçen röportajdan önce, daha önceydi. Bunu anlatamadım geçen röportajda. Bir dayı vardı. Kendisini mesela çok seviyordum. O da beni çok seviyordu çocukluğum. Hemen hemen yanısında gitti kendisinin. Kalp rahatsızlığı vardı kendisinin. Perşembe akşamıydı. Allah alem yanılmıyorsam. Kendisi hatta böyle bir masa kurdu, yemek falan yedik arkadaşlarıyla, dostlarıyla falan. O esnada cuma günü benim e, kalp, kalp ameliyatım var dedi. E gideceğim dedi. Bayram hatta buralar sana emanet, dükkanımdır, arabamdır falan gibisinden. E tabi biz de şakasına emrin olur dedim. Sıkıntı yok dedim, gözün arkada kalmasın. Sabah saatlerinde falan hastaneye götürmüşler kendisini. Yatırmışlar ameliyata falan, hazırlık ameliyata almışlar kendisini. Ondan sonra ameliyat ettikten sonra işte çocuklarla falan görüştük. Hastaneye gittik. Durumu iyi dediler. Aradan birkaç saat sonra işte yoğun bakıma kaldırdılar dediler. Biz de hani normaldir ameliyattır dedik. Hani ameliyattan yeni çıkmıştır. Yani olur böyle şeyler. Yani sürekli karşılaştığımız şeyler ya, bize doğal geliyordu. Hani biz de hani böyle bir şeyin olacağını hiç tahmin etmedik. Aradan iki gün geçtikten sonra oğlu aradı bizi. Biz de evdeydik. Ee, sabah böyle sabah ezanına yakın. De babam vefat etti dedi. Biz inanamadık daha doğrusu. Yani daha dün sağken beraber oturup yemek yedik. Beraber güldük, eğlendik. Hatta giderken bile hakkınızı helal edin dedi. Şakasına her şey yani şaka bazında gidiyordu. Kendisini ben defin ettim. Kendisinin mezarını ben hazırladım. Kendisinin mezar yerini ben belirledim. İşte o mesela yaşadım onu birebir. Vallahi bir çok kötüydü yani. Hiç inandırıcı gelmiyordu. Mezarı kazarken dahi inanmıyordum yani. Ta ki kendisini kendi elimle defin ettiğim zaman saniye içerisinde anladım ki abi.
Bu mezarlıkta hiç cinayet gördün mü?
Mezarda cinayet, mesela bir cinayetin birebir mesela olduğunu görmedik, şahit olmadık. Mesela nasıl gördük abi? E mezarlığa en erken saatlerde gelen biziz abi. E bir arasında geldik abi. Mavi çöp poşetleri olur ya abi. Yerdeydi böyle, normal insan içindeymiş gibi görünüyordu zaten. Geldik abi, baktık, açtık, merak ettik daha doğrusu. İlkin ayağımızla böyle dokunduk abi, ne olur ne olmaz dedik. E, ayağımıza dokunduktan sonra hani insanın içinde olduğunu hissettik abi. Daha doğrusu gördük. O esnada yine mezarlık bekçisine haber ettik abi. Mezarlık bekçisi geldi. Hatta mezarlık bekçisinin elinde bir sopa vardı abi. Sopayla böyle kaldırdı yani poşeti üzerinden. Kafasına iki el ateş etmişler ense tarafından. Ona şahit olduk abi. Yine yüz elli beşi aradık. Hani olay yeri inceleme falan geldiler götürdüler abi. Böyle genç biriydi, yirmi beş yaşında falan abi. Ona şahit olduk.
Normal diye gömüldükten sonra cinayet olduğu anlaşılan bir cenaze oldu mu?
Oldu, nasıl oldu abi? Mesela biz bunun definini yapmadık. Böyle aradan kaç zaman sonra mesela geliyordular böyle olay yeri inceleme falan, savcılar falan. Gelip mezara yaşıyordular abi. Hani mezar olduğu bile belli değildi abi. Normal bildiğimiz düz bir tabaka toprak. Açıyordular abi orayı. Ceset çıkıyordu. Ondan sonra genellikle kemik çıkıyordu. Kafatası çıkıyordu abi. Yani bunlarla çok karşılaştık bu tür vakalarla abi. Yakından bir de böyle.
Hiç kahrından öldü dediğin birisi oldu mu?
Bir dayı vardı, çok seviyorduk kendisini. Daha doğrusu tanışıyorduk kendisiyle. Kendisinin ufak çapta bir marketi vardı. Dayının da geçimi falan, ailenin geçimi olsun, kendisinin geçmiyorsun, çocuklarını geçmiyorsun, hep o markete bağlıydı abi. Bir gün sabah böyle erken saatlerde geldik, böyle oradan geçiyorduk daha doğrusu. Dayı dışarıdaydı böyle, morali falan bozuk, yani böyle düşünceler içerisindeydi. E biz de durumun farkında değiliz tabii. Kendisine yakınlaştıktan sonra hani baktık ki marketin içinde sigaraymış, şuymuş, buymuş, hepsi hani hırsızlar tarafından hani çalınmış, artık nasıl yapmışlar bilmiyoruz abi. Bilinçli bir şekilde girmişler içeriye abi. Ondan sonra abi aradan kaç zaman geçti. Kendisinin oğlu olduğu çıktı ortaya abi. O gün bugün işte o dayı böyle bir hastalık tuttu kendisini abi. Evden çıkamadı. Aradan birkaç gün geçtikten sonra kanser yanlış olmazsam kanser hastalığına yakalandı dediler. Aradan belirli bir zaman mesela abi bile altı yedi ay geçmedi sanırım. Dayı vefat etti. Kendisini biz gömdük abi.
Mezarlıkta hiç cin ya da benzeri bir şey gördün mü?
Abi valla mezarlıkta gece geç saatlerde bir sulama falan yaparken mesela mezarın içinde geziyorduk abi. Hortum sürekli elimizde, bir aşağı bir yukarı git gel derken abi o anki halüsinasyon mudur nedir bilmiyorum. Farklı bir cisim gözümüzün önüne gelirdi abi. Saçı uzun böyle kıvırcık, böyle sanki hiç yıkanmamış gibi abi. Böyle karma karışık bir saç. Böyle saçı çok uzun mesela, böyle kalça kemiğinin üzerine kadar düşün abi. Ondan sonra abi böyle ayakları ters abi. Topuklar önde, parmaklar e, arka tarafta, öyle düşün abi. Yani yürüyüşü bile farklıydı. Artık o in midir cin midir onu çözemedik abi. Yani sürekli karşılaşıyorduk onunla. Gece geç saatlerde özellikle mesela karanlık çöktü mü abi, zifiri bir karanlık oldu mu sesin kesildiği bir zamanda abi. Çok karşılaşıyorduk.
Hiç mezardan ateşin çıktığını gördün mü?
Yüzümüzü çeviriyoruz abi, bakıyoruz. Mesela o kabristanın önünde ateş çıkıyor. O kabristanın önünde mesela bir ışık saçıyor. E bunları sürekli mesela görüyoruz abi. Sürekli mesela böyle dile getiremiyoruz. Hani insanların inancı kalmamış ya abi. Hani bunlar böyle hani yalan atıyormuş, şaka söylüyormuş gibisinden algılıyorlar abi. Hani sık sık karşılaşıyoruz abi bunlarla. Mesela böyle kabristanın böyle tam orta ucundan abi böyle beyaz bir ışığın saçtığını gördüm. Şahit oldum abi ona.
Mezarlıkta hiç hırsızlık ya da define arama durumu oldu mu abi?
Oldu abi, acayip mesela geliyorlar bu define aramalar abi. E, yabancı mesela uyruklu insanlar gibiler abi. Böyle iki bayan e, genellikle iki bayan olur, üç erkek falan şeklinde abi mezarlığı ziyaret ediyormuş gibi süs verirler kendilerine abi. Kapanırlar yine yani yazma falan atarlar kafalarına abi, böyle giyinirler. Gelirler abi. Ufak bir cihaz vardı kendilerinde abi, şahit olduk. Mezarların böyle e, baş uçlarını kırarlar abi. Her tarafını tararlar. Mezarlığın çiçek ekilen bölüm toprağını falan eşerler abi. Toprağını falan kaldırırlar. Mezarlığa acayip zarar verirler. Hatta bir iki defasında gördük. Hırpaladık. Hırpaladıktan sonra da yüz elli beşi aradık. Geldiler, aldılar, götürdüler abi.
Bu mezarlığa cenaze yakın olarak sadece bir kişinin geldiği bir cenaze defini oldu mu?
Oldu abi, bu bayağı zaman önce mesela mezarı kazıyorduk abi. Cenazenin gelmesine yakın normalde akrabalar olur, eş, dost, tanıdıklar olur. Akın akın olur abi oraya. Hepsi toplanırlar. E biz de bekledik ki abi cenazenin gelmesini. O esnada abi ambulans yalnız geldi. Ambulansın önünde oturan yaşlı bir teyze yalnız başına. Cenazeyi defnettiğimiz saatten sonrasına kadar teyze oradaydı bir başına. Teyzeymiş, halaymış, dayıymış, amcaymış, hiç kimse yok tabi. Yalnız bir teyze. Biz yani kendisine yardımcı olduk. Hatta defin sırasında toprağı atmak mıdır, mezarı yapmaktır. Hani etrafını düzenlemektir. Yalnız bir teyzeyle bir de talkin okuyan bir hoca vardı. İkisi yapayalnızdı abi. Bir de ambulans şoförü.
Cenazeler definden sonra çabukça unutuluyor mu?
Vallahi biz de şahit olduk. Mesela biz de arkadaşlar arasında bazen konuşuyoruz abi, bu konuyu böyle istişare ediyoruz aramızda. Unutuluyor abi mesela mezarlığı defin ettiğimiz zaman mesela binlerce insan gelir, yüzlerce insan gelir. Acayip ağlayanlar olur, ağıtlar yakanlar olur abi. üç gün, dört gün, beş gün gelenler olur. Ondan sonra abi mezarın başına gelip bir su dahi tutan olmaz abi. Ondan sonra mesela farklı mezarlar olur, gelenler olur abi. Bir abla var biliyoruz, ailesinden biri yanlış olmazsam oğlu vefat etmişti. Daha mesela geçen güne kadar da kendisinin geldiğini görüyorduk abi. Arada on yıl geçti. Mesela o abla sürekli gelip gidiyor. Ama diğer mesela kazdığımız mezarlarda en baba üç gün dört gün abi gelen olur. Ondan sonra hiç gelen olmaz abi. Yani çok çabuk unutuluyor abi.
Mezarlıkta hiç miras kavgası yapan cenaze yakınları oldu mu?
Oldu abi, biz mezar kazarken mesela mezar başında kavga edenler oldu. Yok babamın yani işte senin hakkın yok babamın üzerinde falan gibisinden. Yok hakkın yok annemin üzerinde falan gibisinden abi. İşte kimisi araba benim, ev benim, şu benim, şu benim gibisinden tartışıyordular abi. Hani e, sürekli mesela görüyorduk, e, sürekli mesela karşılaşıyorduk bu tür vakalarla.
Hiç gözü açık gittiğini gördüğün bir cenaze oldu mu?
Şimdi defin sırasında e, yastık taşını koyuyoruz ya çenesinin altına. Kıbleye doğru yönünü veriyoruz. O esnada abi kefeni açtım. E, e, kefendeki bağı çözdüm. Yüzünü açtım abi. Yastık taşını e, suratının altına koyayım dedim. O esnada böyle apaçık. Hatta bir arada korktum böyle, irkildim hani. Acaba gözünü açıp bana mı bakıyor dedim. Yüzüne falan dokundum abi. Gözü açıktı abi. Hiçbir şekilde kapanmadı. Artık bekleyeni mi vardı, yolunu gözlediği biri mi vardı onu bilmiyorum abi.
Mezarın içerisinden sesin geldiğini söyleyen bir cenaze yakını oldu mu?
Geçen röportajda anlattığımız gibi abi yine ona benzer bir hikaye geldi başımıza abi. Yine genç yaşta bir e, cenaze vardı. Defin ettik abi. Defin ettikten sonra annesi sürekli gelirdi mezarına. Annesi oğlum işte mezarın içinden sesleniyor bana, beni çıkarın gibisinden derdi abi. Kadın da bizi buldu abi. Artık nasıl bulmuşsa sonra sonra işte bulmuş bizi. Geldi yalvar yakar abi, kan ter içinde abi. İşte ağlayarak bağırarak çağırarak lütfen mezarımı açın gibisinden. İşte oğlum bana sesleniyor yani diyerek işte mezarımı açın abi. Biz hani bu savcılık izni olmadan açılacak bir durum değil abi. Hani elimizde olan bir şey yoktu. Savcılık izin vermedi abi. Mezarı açmadık. Açamadık daha doğrusu. Ondan sonra abi kadın sürekli gelmeye devam etti. E, gelirken de böyle bir e, pişmanlık, böyle bir küskünlük bize mesela böyle bir sinirli tavrı vardı abi. Sürekli mesela karşılaşıyordu onunla. Daha da gelmeye devam ediyor mesela. O günden bugüne hiç yani gelmemezlik yapmadı. Her zaman abi böyle saat böyle akşam saatlerinde seni çöktü mü sürekli gelir. Oğlum mezarının başına ben seni buradan çıkar, çıkaracağım, seni göreceğim diye ağıtlar yakıyor abi.
Ölümünden önce mezarını yaptırıp daha sonra rahmetli olan birisi oldu mu?
on beş yaşlarında falandım ben. Mustafa dayı diye biri vardı. Kendisi o zaman mezarlığa yeni gelmişti. Kendisini de ilk defa görüyordum. Kendisine yardımcı olmam için beni çağırdı. Gittim yanısına, işte bir aile mezarlığı almıştı abi. Aile mezarlığı almıştı. Daha böyle normal bildiğimiz sıradan bir yer.
Etrafını falan kapatmak için usta falan lazım dedi bana. Tabii bizim de vardı bir iki tane tanıdık usta abilerimiz, çağırdık kendilerini. Pirketten falan duvar ördüler. Ondan sonra korkuluk falan şişleri falan diktiler. Mezar olduğu gibi yani bomboş bir yer. Ondan sonra annesiyle babasının mezarlığı aşağı taraftaymış abi. Onları kemiklerini nakledip oraya e, defnedeceğimizi söyledi abi. E biz de e, kendisinin bu isteğini yerine getirdik abi. Kemikleri falan topladık. Annesinin babasının ayrı şekilde ayrı torbalandırdık abi, getirdik koyduk oraya. Ondan sonra Mustafa abi gitti abi. Böyle aradan iki üç ay mesela geçerdi, tekrar gelirdi abi. İstanbul'da kalırdı. Bu son gelişinde abi bana dedi ki kendime bir mezar yeri yaptırmak istiyorum. Böyle hazır bir mezar. E biz de tamam dedik, olur niye olmasın. Zaten normal yani herkes gelip kendine mezar yeri yaptırıyor gibisinden. Yaptık abi onu yani an, yanılmıyorsam annesinin yan tarafına. Zaten dört kişilik bir mezar yeriydi abi. Oturmalı vardı yanında. Orayı boş bıraktık. Kendisine annesinin yanında bir mezar yeri yaptık abi. Ondan sonra temizliğini falan sürekli yapıyordu zaten. Hani kendisi orayı bize emanet etmişti. Ondan sonra bir gitti abi. Aradan mesela beş altı ay geçti. Normalde mesela üç ay geçti mi abi sürekli gelirdi. üç ayda bir, iki buçuk ayda bir muhakkak gelirdi. Annesiyle babasının mezarını ziyarete. Böyle yaşlı, böyle yetmiş yaşında falan bir dayıydı Mustafa abi. Ondan sonra abi bir gün haber geldi işte kendilerinin aile mezarında bir mezar kazılacak dediler. E ki onun haberi olmadan zaten yani kendisini tanıyorduk abi. Ondan başka kimse gelmiyordu ya mezarlığın başına. O aile mezarına. E biz de kendisini aradık sık sık. Daha doğrusu ben aradım. üç dört defa üst üste tekrarladım. Aradım. Telefonu ulaşılmıyor abi. E ben de hani cenazedir dedim. Yakın akrabadır dedim. İstanbul'dan geliyor dediler. E ben de muhtemelen o da kendisiyledir dedim. Hani yakınlarından biridir. Yoksa burada defnetmez dedim. Hani kendim öyle düşündüm. Ondan sonra abi cenaze sahipleri oradaydı yine. Akrabaları, tanıdıkları falan. Kızını falan daha önce hiç görmedik. Eşi falan. Yine acayip bir yoğunlaşma vardı, kalabalık. Ondan sonra ben de merak oldu. Bir abi vardı, Mehmet abi. Mehmet abi dedim hani biz Mustafa abi arıyoruz. Telefonu kapalı dedim. Uçakta inmiş. Acaba dedim unutmuş mu telefonu açmaya falan gibisinden. O da bana e, dedi ki demin ben birine sordum işte Mustafa abi vefat etmiş gibisinden. E tabi inanmadık dedik, Mustafa abi vefat etmiş olsa hani haberimiz olurdu muhtemelen. Abi daha e, cenazenin içeri girincesine kadar da hani İnanasım gelmiyordu kendisini vefat etmesine. Ondan sonra geldi abi, e, cenaze aracı yanaştı. Tabuttan indirdiler. Ondan sonra rahmetlinin yeri burası dedi. Kendine hazırlamış. O an abi şahit oldum. O an inandım ki Mustafa abi rahmet etmiş abi. Kendi elimle defnettim. Hem mezarlığını hazırladım abi. Hem bir de üç dört yıl baya mesela tanışıyorduk kendisiyle. Hem mezarlığını defnetme, şey mezarını hazırlamam için yer istedi benden. Yerini hazırladım. Hem de kendisini kendi elimle defnettim abi.
Bir cenazenin yüzüne baktığında iyi ya da kötü birisi olduğunu anlayabilir misin abi?
Vallahi abi onu pek anlamayız da mesela genellikle hani yastık taşını suratının altına verdiğimiz zaman o zaman mesela bakıyoruz böyle hani gülümseyerek giden olur. Ondan sonra ne bileyim yüzü bile sarkık. Ondan sonra hafif bile yüzünde fazla bir morlaşma olan olur. Ondan sonra yüzü bile tertemiz bembeyaz. Sanki böyle daha ölmemiş gibi yüzüne bakıp gülümsüyormuş gibi cenazeleri de gördük abi.
Hiçbir cenaze tarafından uyarıldığını düşündün mü?
Birini defnettikten sonra aradan böyle birkaç gün geçti abi. Eve gidiyordum, geceleri rüyama geliyordu abi. Kendisi böyle suratı böyle gözümün önüne geliyordu ama böyle konuşmaymış. Ondan sonra mesela el kol hareketi hiçbir şey yok. Sadece gözümün önüne gelip böyle saniyeler içerisinde kayboluyordu abi. Defalarca böyle bir iki gece tekrarladı abi bu böyle.
Gece yatağa yattığında Mezarlıklarla ilgili rüyalar görüyor musun?
Oluyor abi mesela sürekli böyle kendimi mezardaydaymış gibi hissediyorum. Böyle rüyalar mesela mezarda sulama yapıyorum. Mezarda mezar kazıyorum. Yok mezarların içindeyim. Geziyorum, tozuyorum. Öyle bir kafamı kaldırdım mı bakıyorum rüyadaymışım abi. Evdeymiş. Yani sık sık böyle oluyor abi. Artık bilinçaltında mı kalıyor? Ne bilmiyorum abi.
Çevrendeki insanlar mezarcı olduğunu duyduğunda nasıl bir tepki veriyorlar?
Nasıl tepki abi? Kimisi iyi tepki veriyor, kimisi kötü abi. Kimisi de hani bu işi yapma, bu iş sana göre değil gibisinden. Mesela gençsin niye bu işi yapıyorsun gibisinden. Defalarca böyle mesela sorular soruluyor abi. Yani mesela abi bir ortamda oturduğumuz zaman mesela mezarcıyım dediğimde yani benden kaçanlar dahi oluyor abi. Böyle tepkilerle karşılaşıyorum abi. Sık sık mesela.
Bayram abi, insanlar yaşamından ölümüne kadar sence neye dikkat etmeliler?
E abi kötü şeylerden hani uzak olmalarına dikkat etmeliler abi. Yani ölümün var olduğunu bilmeliler abi. Ondan sonra iyi olmalarına dikkat etsinler abi. Yani mesela haram var, helal var abi. Haram kılınan şeyler var. Bunlara dikkat etsinler. Bunlara dikkat edilmesi gereken şeylerdir. İki zaten abi ne yaparsak yapalım. Haram olsun, helal olsun. Hani caiz olmayan şeyler olsun. Yani ne yaparsak yapalım abi. Dediğimiz gibi mesela her gün yaşamak bir gün ölmek içindir. Yani öleceğimizi bildiğimiz halde hani böyle kötü şeyler yapmamamız gerekiyor. Yani bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Allah'a olan inancımızı kaybetmememiz gerekiyor. Yani ne olursa olsun yani Allah'ımızın var olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bunlara dikkat edelim abi.
Bayram abi, giden geri geliyor mu?
Vallahi giden geri gelmiyor abi ya hiçbir şekilde. Bu hayatta bana bir şey olmaz diyen insanlarla dolu abi mezarlık. Görüyorsun.
Bayram abi, peki sen ölümden korkuyor musun?
Ölümden, vallahi abi ölümden korkmuyorum. Yani niye korkmuyorum? Genel olarak sorduğumuz zaman herkes ölümden korkuyor abi. Ama böyle bir şey var abi mesela ölümden korkmaktan ziyade mesela cenneti hak edecek miyiz, etmeyecek miyiz mesela ondan korkalım. Bunu düşünelim. Yani büyük korkumuz bu olsun. Yani sonuçta yani dediğimiz gibi her gün yaşamak bir gün ölmek içindir. Yani muhakkak öleceğiz. Korksak da korkmasak da öleceğiz. Yani cenneti hak edecek miyiz? Ya cennetle mükafatlandırılacak mıyız? Cennete girebilecek miyiz? En büyük korkumuz bu olsun abi. Yani zaten Allah yolunda olan bir insanın ilmi olsun, hani imanı sağlam bir insanın ölümden korkması bence saçma abi.
Evet. Ağzına yüreğine sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz abi. Allah razı olsun.
Dostlar, bir sonraki programda, bir sonraki bölümde tekrardan buluşmak ve görüşmek ümidiyle hepinizi alemlerin en güzeline, en yücesine, Yüce Rabbimize emanet ediyorum. Hoşça kalın.